Backside low H P, low H P.
Bir düşman kaldı.
Fade low, fade low.
Haddini bil. Spike A'da düştü. Bir düşman. Gömülün. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar A var.
Direnme.
At. Mumbot'a bak, kafayı yiyeceğim ya.
Ayakta kalan son. Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Üç can.
Bomba!